Parmağım neredesin? Buradayım. Orta parmağım neredesin? Haşelat parmağım neredesin?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Parmak.
Parmak çay.
<laughs> Serçe parmağım.
Şişe parmağım çay.
Neredesin?
Neredesin?
Buradayım. Hadi evet, buradayım de.
Maxi.
Hı hı.
Maxi.
Hadi bir daha söyle. Bir daha söyle, bir daha söyle.
Maxi.
Parmak, parmak söyle bir daha.
Tamam. Ke? Baba.
Efendim bebeğim.
O da adamla var.
Nerede adamlar?
O da adamla.
Hı.